Hallo Freunde.
Alo hocam.
Wie geht es euch? Es gibt hier sechzehn Personen. Lass uns ein bisschen warten. Was haben wir letzte Woche gelernt? Geçen hafta ne öğrendik? Hatırlıyor muyuz? Geçen hafta derse gelen var mı burada? Herkes ilk defa mı giriyor? Herkes yeni.
Sıfat çekimlemesi diye hatırlıyorum ben.
Ya. Öğrenebildik mi peki o konuyu?
Evet.
Nasıl anlatırsınız?
Sadece benden ses çıkıyor herhalde.
Siz var.
Şöyle söyleyeyim. E, artikellerimizde değişim olduğu zaman
Wir hören euch.
Hı hı.
sonuna n aldığını, normal e, nominal haldeyken e aldığını, artikel değişimlerinde n aldığını.
D'de de E geliyor sadece. Değişmedi.
Peki.
Şimdi tabii ki datif ve akuzatif halleri de farklıydı. Akuzatifte sadece D artikelinde değişim olduğu için sadece onda n alıyordu. Diğerleri E, E olarak devam ediyordu. Bir de çoğullarda n alıyor ve isimde sonunu n alıyor tabii ki bununla birlikte çoğul hali olmuş oluyor.
Evet.
Datifde bütün artikeller değiştiği için zaten n almış oluyor.
O zaman şöyle bir soru sorayım. A birde em, iki yerde sıfat tamlaması karşımıza çıktı. Ama onun sıfat tamlaması olduğunu bilmiyorduk o zamanlar. Hangisi olduğunu hatırlıyor musun? Tahmin edebilir misiniz?
Hmm.
Bence yap.
Şöyle örnek vereyim.
Aynen soruyu anlamamıştım.
Sahip olmak fiili neydi?
Haben.
Haben.
Tamam.
Haben.
Neyle kullanılır? Dativ, akusatif?
Akuzatif alır.
Akuzatif.
Akusatif.
Aynen.
Emir kipi nedir? Hab. Hı. Sahip ol. Peki iyi ne demek Almanca'da?
Gut.
Gut.
Gün ne demek?
Tak.
Tak.
Ya.
Der Tag.
İyi gün. İyi gün ne demek? Sıfat tamamı.
Guten Tag. Guten Tag.
Der gute Tag.
Der gute Tag. Ya doğru.
İyi gün. Şimdi bu iyi günü e, ya da şey olarak yapsak. Ein guter Tag. E, unbestimmt artikelli yapsak. İyi bir gün.
Hı.
Şimdi ben desem ki iyi bir güne sahip ol. O zaman ben bunu sahip olmakla kullandığımda bu akusatife dönecek ya. Der Tag burada ne olur?
Değine dönüşür.
Ya da aynen. Artikel dönüştüğü için arkaya ne gelir?
Aynen. Ha, belirsizse aynen. Efendim? Artikel
Artikel dönüştüğü için de sıfata ne eklenir?
en takısı eklenir.
En.
En gelir.
Evet.
Guten Tag. Aslında Guten Morgen, Guten Tag, Guten Abend. Bunlar aslında birer sıfat tamlamasından geliyor değil mi? Yani buradaki enlerin sebebi o. Ee,
Evet.
Hı hı.
der artikeli den'e dönüştüğü için ne yapıyoruz? Sıfatın arkasına en atıyorduk. İlaveten die Nacht, gece. Gecenin artikeli die'dir. Peki die'nin akusatifi nedir?
Değildir.
İyi yine. İyi.
Die yine die. Artikel değişmez. Değişmezse arkası normal kalır.
Evet.
Gute Nacht. O da oradan gelir.
Hmm.
Hmm.
Son akuzatif.
<laughs> Aydınlanma geldi.
Evet, aydınlanma geldi bize.
Evet. <laughs>
Evet. Guten Morgen, guten Tag, guten Abend. Oradaki enlerin sebebi der artikelinin den'e dönüşüyor olması. İyi bir güne sahip ol. Ya da yani bu haben'ın kısaltması da olabilir bu. E, wünschen, e, dilemek. O, o da akusatif zaten, bir şeyi dilemek. Ich wünsche, sana diliyorum iyi bir gün.
Hı hı.
Ondan da olabilir ama her halükarda akusatife dönüştüğü için Guten Morgen, guten Tag. İkinci bir husus e, Ordinalzahlen, sayma sayıları la alakalı e, kullandığımız şeyler, tarihler.
Ja, natürlich. Hangisi?
Tarihlerde e, diyorduk ki mesela atıyorum hmm, beş Haziran'da falanca yere gidiyorum diyeceğiz. Ich gehe am fünften Juni nach İzmir mesela. E, beş Haziran'da şu kalıp. Biz bunu şeyde öğrendik. E, günler, aylar, mevsimler konusunda öğrendik. Buradaki olaya bakalım. Ayların artikeli hepsi zaten der artikelidir. Der Juni. Sayılar zaten birer sıfattır. Belirtme sıfatı.
Hı hı.
E, ismimiz der Juni, sıfatımız fünf. Dolayısıyla e, beş Haziran ya da beşinci Haziran denir Almanca'da, sayma sayısıyla kullanılır.
fünfte Juni deriz. beş Haziran. Ee, tarihlerde bulunma yapacağımız zaman an prepozisyonu kullanılır. An. Bulunma olduğu için de an edatı hatırlayın bunlar. An, in, vor, hinter, unter, zwischen. Bunlar neydi? Bulunma durumunda datif, yönelme durumunda
Datif.
Datif.
akusatif değil mi? Şu anda bulunma durumu yapıyoruz. Neden? beş Haziran'da.
Evet.
Bulunma olduğu için bu dative dönmek zorunda. O zaman der Juni burada ne olur? Der neye döner datifde?
Dem.
An, dem.
Datifte deme döner. An deyim ya. Dem.
O zaman ne olur?
An.
An dem. Artikel değiştiği için sıfatın arkasına ne eklenir?
En.
An dem fünften Juni ya da kısaca am fünften Juni. Tamam mıdır?
Evet.
Oradaki en hepsinde ekleniyor mu hocam? Yani en olarak.
Dative dönerse eklenir. Mesela burada dative me datifde mecbur ekliyoruz zaten.
Datif.
Evet. Artikel kesin değişiyor ya.
Datifleri tamam. Datifle kullanıldığında sıfatların sonuna en takısı geliyor yani.
Hı hı. Daima. Bu iki konuyu A birde e, yani kalıp olarak gördük. Gramatik olarak irdelemedik. Çünkü sıfat tamlaması A ikinin konusuydu. Şu anda taşlar yerine oturmuştur diye düşünüyorum. Şimdi bugünkü konu Präteritum. Präteritum nedir? Bilen var mı?
Geçmiş zaman mı?
Geçmiş zaman.
Geçmiş zaman.
Perfektten farkı nedir?
Devam mı ediyor hala Präteritum? Şeyde.
Präteritumla perfekt aslında ikisi de geçmiş zaman, değil geçmiş zaman ya da miş fark etmez.
Yor, e, yordum. Şimdiki zamanın bir hikayesi oluyor herhalde.
Hikaye de olabilir, rivayet de olabilir. Önemli değil.
Hı hı.
Fark şu ki Präteritum dediğimiz yazı dilindeki geçmiş zaman, Perfekt dediğimiz konuşma dilindeki geçmiş zaman.
Evet.
Ama bu sadece literatürdeki tanımı. Yani bu kurallara ne kadar uyuluyor deseniz uyulmuyor. Hmm, konuşma dilinde Präteritum kullanıldığını da görürsünüz. Yazı dilinde Perfekt kullanıldığını da görürsünüz. Şimdi Präteritum'dan başlayalım bugün. Diğer derste, bir sonraki derste de Perfekt yapacağız. O da Perşembe günü herhalde. Präteritum'u üç başlıkta inceleyelim arkadaşlar. Bunlardan birincisi starke Verben, güçlü fiiller. iki. Schwache Verben, zayıf fiiller. üç. Gemischte Verben, karışık, karışmış fiiller. Güçlülerden başlayalım. Güçlü fiil, yani bu, burada Almanca'daki bütün fiilleri kategorize ediyoruz. Bunlardan yarısı güçlüdür, yarısı zayıftır. Bunun gibi. beş on tane de karışık var. Onu da en son kısımda bakacağız. Güçlü fiillerin özelliği şudur. Der Verbstamm ändert sich je nach Präsens. Fiil kökü e, Präsens'a göre değişir. Mesela sein fiili, değil mi? Olmak. E, Präteritum'daki formu waren. Bakın kök değişmiş. O zaman bu güçlü bir fiildir. Ya da kommen mesela. Komm. Ne oldu? Come. Güçlü bir fiildir. Bunun gibi. Kök değişmişse bu güçlü bir fiildir. İkinci bir husus ise Die erste und dritte Personen Singular. Birinci ve üçüncü tekil şahıs. Yani ich ve er, sie, es. bir ve üç. E, verwendet man nicht mit dem Konjugationssuffix. Bir çekim ekiyle kullanılmazlar. bir ve üç çekim eki almaz. Hani normalde e getiriyorduk ya bunu. Şuna t getiriyorduk. Bunlar Präteritum'da olmaz şeylerde. Güçlü fiillerde. Bu yüzden de kommen, kam, ich kam deriz. Kame diye bir şey yok yani. Kam. Er, sie, es, kam. bir ve üç bu şekilde ilerler. Diğerleri de öyle. Hiçbiri de çekim eki almadan ilerler. Bunlar güçlü fiillerin kurallarıdır. Aklınızda bulunsun. Sein fiili mesela. Olmak geçmiş zamanda waren'la kullanılır. Ich war, du warst, er, sie, war, ihr waren, ihr wart, sie, sie waren.
Var Serzensiyon. Ya
Şimdi e, konuşma dilinde bile sein fiili kullanılır. Mesela bir hastaydım diyeceği zaman her zaman war krank der.
Ich,
Bunu daha Perfekt'le kullanımını rastlamadım. Yani hep e, bu kullanılıyor. Sein'in Präteritum formu.
Hocam özür dilerim. Bir şey sorabilir miyim?
Örnek verelim. Ya.
Ee, ekranınızda sadece şu an e, alfabet e, sayfasını görüyorum ama ekran paylaşımı yapıyor musunuz?
Cidden mi? Bunu niye şimdi söylüyorsunuz bana? Şu an
Ee, geliyor şu an bekliyorum. Evet şu an geldi. Teşekkür ederim.
tekrar edeyim burayı. Dedik ki burada güçlü fiillerde fiil kökü Präsens'a göre değişir. Birinci kuralımız buydu. O yüzden ne oldu mesela? Sein, waren'a dönüştü. Ya da dedik ki birinci ve üçüncü tekil şahıs e, şunlar ich ve e, er, sie, es'ler çekim eki almaz dedik. Çekim ekiyle kullanılmaz. Yani şu e ve t'ler gelmez buraya dedik. Böyle kalır. Diğerleri de öyle. Tabi burada altı tane örnek var da bunun gibi bin tane düşünün. Şimdi mesela şunu örnek cümle içerisinde kullanalım. Var. Mesela bana deyin ki dün evde miydin? Sen. Nasıl diyeceğiz?
Warst du gestern? <clears throat> Ee, evi unuttum şu an.
Zu Hause.
Ha?
Çok fazla.
Ja, warst du gestern zu Hause? Dün evde miydin?
Ja,
Cevap verelim. Evet, evdeydim.
ja, ich war äh, zu Hause.
Evet, evdeydim. Bunun gibi. Sein'ı waren yapıyorsunuz. Kommen fiili e, perfekt Präteritum formda kamen'a dönüşür. Ich kam, du kamst, er, sie, es kam. Wir kamen, ihr kamt, sie, sie kamen. Örnek verelim. Ne zaman geldin?
Wann kamst du? Wann kamst du?
Wann kamst?
Kamst du?
Ne zaman geldin? Bunun gibi.
Peki bir sonraki gehen fiili. Gehen neydi gehen?
Gitmek. Gehen.
Gitmek.
Ja.
Bu da gingen olur. Yani kök değişiyor gördüğünüz gibi. Bu da güçlü o zaman. Ich ging, du gingst diye devam edecektir. Örnek verelim. Mesela geçen hafta e, İstanbul'a gittim.
Ee,
Ging.
ich ging. Geç, geçen haftayı unuttum. Şaka gibi.
Geri gelmişken e, şey yapalım. Geçmiş zamanda kullanılacak zarfları bilin arkadaşlar. Yaygınlıkla kullanılan. Mesela damals, o zamanlar. Früher,
Önce de.
eskiden. Ya kürzlich, geçenlerde. Gestern, dün. Gittikçe yaklaşıyorum. Gerade eben, az önce. Mesela gerade de yeterlidir tek başına. Bu beşini muhakkak bilin. Bunun haricinde geçen diyerek zaman belirtmeleri bilin. Letzt.
Hmm.
Geçen demek. Arkasına tire koydum çünkü geçen dediğimiz her şeyi akusatif kullanacaksınız. Geçen gün. Letzten Tag.
Letzten.
Der Tag değil.
Das war
Geçen hafta die Woche,
Letzte, letzte Wochenende.
Woche. Ya da geçen hafta.
Ha, hafta pardon. Ya.
Geçen ay der Monat ne olur? Letzten.
Letzten Monat.
Hmm, geçen yıl das Jahr, das
Letzten Jahr.
das
Letztes Jahr. Ja.
letztes Jahr.
Aha.
Geçen bu şekilde diyorsunuz. Onun haricinde vor edatını daha önce önünde anlamıyla öğrendik. Bir vor der Tür dedik mesela kapının önünde. Bunun aynı zamanda önce anlamı da vardır. Eğer önce anlamında kullanırsanız datifle kullan şey, yani datifle kullanırsınız. Ee, burada da yine şu günün zamanlarını komple dative dönüştüreceksiniz. Mesela neler var? Die Stunde, der Tag, die Woche, der Monat ve das Jahr. Bunlarla ilgili örnekler kullanacağız. Burada şuna da dikkat edin. Bu e, yazdığım kelimeleri eğer pluralde kullanırsanız, yani bir saat önce değil de üç beş saat önce, iki hafta önce, beş yıl önce gibi birden fazla rakamda kullanırsanız datifin pluraline geçtiğiniz için hepsi de arkasına en alır. Onu unutmayın. Önce tekil, sonra çoğul. Bir saat önce nasıl diyeceğiz?
Hmm.
Datife dönüştürün.
Bir saat önce.
Früh, früh dem Stunde mi? Aa, önce.
Önce vor.
Vor, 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 vor dem Stunde.
Vor eine Stunde.
Eine Stunde.
Ya.
Aa, okay. Vor eine Stunde. Kafam durdu adeta.
Saniye. Evet. Vor einer Stunde. Bir saat önce.
Evet.
Ee, bir gün önce.
Einer, okay.
Bir gün önce.
Vor einem
Vor ein day,
Vor
Tag.
vor einem
einem Tag.
Einem, einem, özür.
Vor einem Tag. Bakın hepsini dative dönüştürüyorsunuz. Vor dativ. Bir hafta önce.
Vor einer
Vor einem,
Einer Woche.
einer
Bir ay önce.
Vor einem
Vor einem Monat.
einem Monat.
Bir yıl önce.
Vor einem Jahr.
Ja.
Einem Jahr.
Plurale dönüştürelim bunları. İki saat önce.
Vor zwei Stunden.
Vor zwei Stunden.
Zwei Stunden.
Stunden.
Arkadaki en'ler hep nedir?
Stunde. Oh, ja.
Datifin plurali.
Aha.
Üç gün önce.
Vor drei
Vor zwei Tagen.
Drei Tagen.
Tagen.
Em, Dört hafta önce.
Vor
Vor
Vor vier
Ja.
vier.
Wochen.
Wochen. Beş ay önce.
Vor fünf
Vor
Vor fünf Monaten.
Monaten.
Vor fünf Monaten. Altı yıl önce.
Vor
Vor sechs
Vor
Vor sechs Jahren.
Jahren.
Sechs Jahres.
Hatırladık mı bunları?
Jahren.
Evet.
Drei.
O zaman az önceki cümle neydi? Ha, geçen hafta diyeceğiz. Geçen hafta İstanbul'a gittim. Nasıl diyoruz o zaman?
Ich ging letzte Mon äh, Woche.
Letzte.
Letzte.
Letzten.
Woche.
Nach İstanbul.
Nach İstanbul.
Bunun gibi.
İstanbul.
Geçen hafta. Letzte Woche. Devam. Fahren mesela. Fuhren olur. A U'ya dönüşür. Değiştiği için bu da güçlü fiildir. Sehen, görmek, sahen olur. Mesela bu da değiştiği için güçlüdür. O yüzden bir ve üçüncü tekil şahıslar çekim eki almazlar. Ich sah, du sahst gibi. Ondan sonra aufstehen, kalkmak.
Uyanmak.
Kalkmak.
Aufstanden, kök değiştiği için bu da güçlüdür. Bugün erken kalktım. Nasıl diyeceğim?
Ich
İşte
Ich
standen heute.
Früher.
Hmm.
İşte früh auf.
Ich stand
stand.
Ha, stand. Okay.
Evet,
Auf.
Früh auf.
heute früh auf. Aufstehen. Aufstanden. Bunun gibi. Mesela başka güçlü fiiller örnek. Lesen mesela. Lesen,
Okumak.
Ok.
Okumak.
lasen olur.
Ja, las.
Örnek verelim. Mesela bu kitabı iki gün önce okudum.
Dieses
Ich las
Das.
Vor zwei Tagen.
Ich las.
Vor Zweiter.
Ich diese Buch.
Das Buch,
Las.
Güçlü olduğu için çekim eki almayacak. Ich las.
das Buch
Das Buch. İki gün önce ne dedik? Vor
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 zwei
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 Tagen.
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 Tagen. Böyle. Okey. Hmm, kural bu. Bu kuralı unutmayın. Eğer ki kök değişiyorsa bu güçlü bir fiildir. Güçlü fiillerde bir ve üçte çekim eki almazlar. Bir sonraki kategorimiz schwache Verben, zayıf fiiller. Zayıf fiillerin de kuralı der Verbstamm ändert sich nicht je nach Präsens. Bunlar Präsens'e göre kök değişmez.
Hmm.
Spielen'sa yine spielen. Lern, lern, mach, mach değişmez.
Sonuna T alıyor.
İlaveten man verwendet mit dem T Suffix. T son ekiyle kullanılırlar. Bu yüzden de spielen, spielten,
Tamam, buradayım.
lernen, lernten, machen, machten. Bu şekilde ilerleyecektir. Ich spielte, du spieltest bu şekilde gider. Burada da bir ve üç her zaman aynı çekimlenir arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Yani bir normalde nasıl çekimleniyorsa üç de ona tabi olur. O yüzden üçüncü tekil şahısta bu T eki gelmez. Buna uymak zorunda çünkü. Spielte, spielte. Lernte, lernte. Machte, machte. Hep böyledir. Zayıflar. Peki örnek verelim. Machen mesela. Geçenlerde ödevimi yapmadım.
Ich mache nicht.
Yapmadım. Geçmiş zaman.
Ich machte nicht letzte.
Machte.
Ya da kürzlich machte ich.
Machte ich nicht
Machte ich nicht meine Aufgabe.
meine Aufgaben.
Hı hı.
Ja.
Nicht meine Hausaufgaben. Machte. Machen, machte. Ya da hmm, sagen. Bu da sagten. Bakın kök değişmemiş ve T almış. Dolayısıyla zayıf bir fiildir. Mesela bana mı dedin? Nasıl diyeceğiz bunu?
Sagst du mir?
Geçmiş zaman. Ne yapıyoruz?
Ah, sag,
Sag.
Sagte.
sagte, sagtest du mir?
Sagtest.
Ja.
Sagtest du mir. Peki. Hören, hörten. Buradan anladığımız bu da zayıftır. Aufwachen, aufwachten. Buna dikkat edin. Ee, sabah eylemi ikisi de aufwachen ve aufstehen. Ama aufstehen güçlüdür. Aufwachen zayıftır. Örnek verelim mesela. Hmm, ne diyelim? Ee, uyan, şey, uyanmak. Dün çok geç uyandım.
Dün çok geç uyandım.
Mideniz kaynamasın diye ekşisini az yaptım.
Nasıl
Ich,
Gestern,
diyeceğiz?
ich wachte,
gestern wachte ich
Ich wachte.
Gestern wachte ich
wachte ich
e, ne zaman demiştik hocam? Dün.
spät,
çok geç.
Dün. Dün. Ha, zu
Zu spät
zu spät, ja.
spät.
Und
auf.
Ne yapalım?
Gestern wachte ich spät auf.
ja. Hocam uyandırmak anlamında da bu kullanılıyor galiba, değil mi?
Wachen mesela o da kullanılır, evet.
Er weckt seine Schwester äh, Caroline an, zum Beispiel.
Aha, evet. Aufwachen mesela e, lassen fiili ettirgen çatıdır. E, orada kullanılabilir uyandırmak. Ama ettirgen çatıyı B birde göreceğiz.
Hı hı.
Ondan sonra ve son olarak gemischte Verben. Ayrılabilir fiiller. Bunlar çok yok zaten. Bir on tane falan ya var ya yok. Bunların özelliği de.
Hocam çok özür diliyorum. Buraya, buraya geçmeden arkadaşın söylediği örneği Lassen'la ich lasse meine Schwester aufwachen.
Aynen aynen. Ha?
Okay.
Lassen'da fiilimizi cümle sonunda mastar atarız. Aufwachen olarak gider. Las, biliyoruz değil mi ettirgen çatıyı? Bilen var mı? Normalde mesela B birde
Hayır.
Kendi yapmadığın ama yapt yapt yani mesela tıraş ol, birine tıraş olmak, saçını kestirmek.
göreceğiz. Ettirgen. Yaptırtmak, ettirmek. Mesela ha mesela saç. Ich schneide meine Haare. Saçımı kesiyorum. Ama kestiriyorum diyeceğimiz zaman ich lasse meine Haare schneiden.
Ich lasse meine Haare schneiden.
Ya da ich lasse mein Auto reparieren. Ich lasse mein Haus putzen. Temizletiyorum.
Ja. Hı hı.
Tamir ediyorum.
Okay.
Ee, son olarak gemischte Verben var. Ayrılan şey, karışık fiiller. Burada da iki tane yine kural görüyoruz. Der Verbstamm ändert sich je nach Präsens wie starke Verben. Güçlü fiiller gibi e, Präsens'a göre kök değişir. Aynı şu şunlarda olduğu gibi kök değişir. Diğer hususta T sufiksini alır. Aynı zayıf fiiller gibi. Karışık derken onu kastediyor yani. Güçlüden de bir özellik barındırıyor. Zayıftan da. Güçlü gibi kökünü değiştirir diyor. Zayıf fiil gibi T alır diyor. Mesela haben. Genellikle haben güçlü fiil diye geçer kaynaklarda ama kural gereği zayıf şeydir, karışıktır. Çünkü bakın mesela kök değişmiş ve T almış arkasına. Bunun ispatına Perfekt'te yine söyleyeceğim, unutturmayın. Können mesela kök değişmiş, kon ve T almış. Denken düşünmek, kök değişmiş, T almış. Bringen, brach, T almış. Bunun gibi yani. İki özelliği de barındıranlar e, gemischte Verben diyebiliriz. Örnek verelim. Haben, ich hatte, du hattest, er, sie, es hatte diye devam eder. Bana deyin ki mesela o zamanlar eski bir evimiz vardı. Hadi bakalım bir de sıfat tamlaması.
Damals hatte, hatten wir Ee,
Wir hatten
Ja.
eski lang, lange
Eski bir ev.
Alte, alte.
ne?
Tamam.
Alte.
Ein alte Haus.
A, alt, altes Haus.
Ein alter Haus.
Alter mi?
Alten Haus.
Es.
Einen alten Haus.
Abo.
Alt, das,
Çünkü
<laughs>
Akuzatif ha?
Ee,
Akuzatifte ein.
Haus.
evin artikeli nedir arkadaşlar?
Das
Das,
Das Haus.
Ein
das Haus.
Ha, ein, a, ein
altes.
Aslında akusatifi nedir?
altes. Ya ya ya.
Das.
O kadar.
Altes, ein altes Haus.
Şöyle geldi. Ein altes Haus.
Altes Haus.
Okay.
Geçen hafta öğrettiğiniz konu hocam. Das'ın S'si Altes'in arkasına geldi.
Ja.
Ya biz der gibi düşündük değil mi?
Damals hatten wir ein altes Haus. Können, konnten olur mesela. Örnek verelim. Hmm. Geçen hafta spor yapabildin mi?
Hmm, Konntest du
Hı hı.
e, geçen hafta letzte Woche
Letzte Wochenende gehabt,
Letzte Woche.
Sport machen?
okay.
Sport
Machen. Ja.
machen. Okay. Bringen, brachten. E, getirmek, götürmek. Ich brachte, du brachtest diye devam edecektir. Hmm, wissen, wussten, bilmek. Ich wusste, du wusstest diye devam edecektir. Mesela bunu bilmiyordum.
Ich könnte nicht.
Ich
Ich weiß nicht.
Können değil.
wusste, ich wusste nicht
Ich wusste nicht.
Alıyor mu? Aa, bilmek pardon.
diese Thema.
Ich wusste nicht.
Bunu, mesela bunu derken das diyebilirsiniz. Das ich.
Ha, bak, das
Der das nicht.
Bunu bilmiyordum. Kalıptır mesela, ezberleyebilirsiniz böyle. Das wusste ich.
Hm.
Bunu bilmiyordum.
nicht, nicht, ja, bunu bilmiyorum.
Kennen mesela e, tanımak, bilmek fiilimiz. Bakın kök değişmiş. Kan ve T alır arkasına kannten. Ich kannte, du kanntest diye devam edecektir. Beni tanıdın mı?
Kannst du mich?
Hm.
Hayır.
Hayır.
Kannst du mir? Ja.
Kanntest du mich?
Kante.
Ha,
Kanntest mi?
Mich.
kanntest, kanntest du mir, ja.
Mich. Kanntest du mich?
Kanntest mi? Beni.
Ja.
Evet, bu kadar. Ee, bunların içerisinden size söyleyeceğim. Sein fiili bir, haben fiili iki, können ve diğer modal fiiller. Bir de wissen. Bunlar genellikle Präteritum'da kullanılır. Aklınızda bulunsun. Yani Perfekt'te pek tercih edilmez. Yani ich habe gehabt. Yani gramatik olarak böyle ama pek kullanılmaz. Können de mesela hep Präteritum. Ich konnte denir. Konuşma dili de olsa, yazı dili de olsa. Wissen, ich wusste. Bunlar böyle geçer. Waren keza öyle. Ich war her zaman. Ich bin gewesen çok nadir denk gelir yani. Ama diğer gördüğünüz buradaki fiilleri geçmiş zamanda kullanırken genellikle Perfekt'te kullanıldığını görürsünüz, denk geldiğini. Tamam.
Böyle. Sorusu olan var mı Präteritum'a dair? Yok.
Çok, çok teşekkür ederiz hocam.
Peki. Ben teşekkür ediyorum o zaman. Perşembe günü e, Perfect'te devam.
Auf Wiedersehen. Görüşürüz.
Auf Wiedersehen.
Teşekkürler.